Herkese merhaba. Galaksinin Sesi'nin bu bölümünde mavi bantha sütü hazırlıyoruz. Gıda boyası kullanmadan. Jedi sütü olarak da bilinen bu sütü ilk olarak bölüm 4 Yeni Bir Umut filminde görmüştük. Luke Skywalker büyüdüğü Tatooine gezegeninde Lars çiftliğinde Owen amcası ve Beru teyzesiyle bu mavi sütü içiyordu ve hepimiz merak etmiştik bu sütün ne olduğunu. O günden beri neredeyse Star Wars evreninin resmi içeceği haline geldi bu mavi süt ve birçok etkinlikte Star Wars hayranlarına değişik versiyonları, değişik kokteylleri sunuldu. Biz de önceki bölümlerimizden birinde bu sütü hazırlamıştık. Galaksinin Sesi'nin Darth Vader kostüm inceleme bölümünde hatırlarsınız, Ateş ve Vader'ın baş başa efkar dağıttıkları sofrada bantha sütü yer alıyordu mavi ve birçoğunuzun dikkatini çekmişti. Mesajlar geldi bunu nasıl hazırladığımıza dair, gıda boyası kullanıp kullanmadığımızı sormuşsunuz. Biz de bu bölümümüzde bu sütü hep birlikte hazırlayalım dedik. Malzemelerimiz çok kolay, kolayca erişilebilecek malzemeler. Biz lezzetli olması açısından Hindistan cevizi sütü kullanmıştık o bölümde. Bugün de yine Hindistan cevizi sütümüz var ama siz isterseniz normal süt, pirinç sütü, badem sütü gibi farklı sütlerde deneyebilirsiniz. Hepsiyle oluyor. Diğer malzemelerimiz karbonat, vanilya veya şekerli vanilin ve kırmızı lahana. Kırmızı lahana ne alaka diyebilirsiniz. Doğada mavi renk elde edeceğimiz çok fazla besin olmadığı için kırmızı lahanadan renk elde etmek üzere yararlanıyoruz. Eğer tadını sevmiyorsanız endişe etmeyin çünkü bu karışımda tadı tamamen kayboluyor. Birkaç önemli püf noktası var. Onlara dikkat ettiğimiz takdirde bu sütü yapmak çok kolay. Püf noktalarından bir tanesi ısıya dayanıklı cam bir kap kullanmak ve belli bir aşamadan sonra metal kap veya metal kaşık kullanmamak. Şimdi yapıma geçelim. Öncelikle lahanamızı yıkıyoruz ve küçük parçalar halinde kesiyoruz. Beyaz göbek kısmı var. Bu kısım işimize yaramıyor. Renk elde etmek için kullanacağımız için bu kısmını ayırabiliriz. Küçük parçalar halinde kestikten sonra bir süzgeçte tekrar iyice yıkıyoruz. Ve herhangi bir tencerenin içine koyuyoruz. Üzerini örtecek kadar su dökerek kaynatıyoruz. Önceden kettle'da kaynattığınız bir suyu eklerseniz bu işlem hızlı olur. Bir 10 dakika içerisinde kaynamaya başlıyor. Fokurdamaya başladıktan sonra bir 10 dakika kadar yüksek ateşte bırakıyoruz. Daha sonra ateşi kısıyoruz ve düşük ısıda bir 15 dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra lahanalarımız yumuşuyor. Bunu ince bir tel süzgeçte süzüyoruz. Bu aşamada dikkat edin çünkü lahana suyu boyuyor. Özellikle ahşap zemin varsa bir havlu yaymanızı tavsiye ediyorum. Lahana suyumuzu süzdükten sonra bir cam kaba alıyoruz. Şu anda suyumuz halen mor renkte. Cam kaba aldıktan sonra ben 500 mililitre kadar alıp kullandım. İçine karbonatımızı ekliyoruz. Karbonat alkali bir madde olduğu için mor rengi maviye dönüştürüyor. Karbonatı eklediğimiz andan itibaren rengin mordan laciverte doğru döndüğünü göreceksiniz. Karbonat ekleme işlemini mor sıvımız halen sıcakken, hatta kaynar durumdayken yapıyoruz. Eğer soğuduktan sonra karbonatı eklerseniz tepkimeye girmez ve rengini değiştirmez. Kaynar durumdaki mor sıvımıza karbonatımızı ekledikten sonra bir süre karıştırıyoruz ve oda sıcaklığında soğumaya bırakıyoruz. Bir saat kadar oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına koyuyoruz ve buzdolabında da 1 saat kadar kalıyor. Evet, damlamaması için havlumuzu yaydık. Sütümüzü koyuyoruz. Buzdolabından çıkardığımız soğuk süt bu. 3'te 2'si süt veya hatta daha fazla süt olabilir. Mavi suyumuzu da buzdolabından çıkardık bu şekilde. Bunu göz kararı birden çok fazla koymayın çünkü çok koyu mavi olabilir. Plastik, cam veya silikon bir kaşıkla karıştırıyoruz. Kesinlikle metal kaşık kullanmıyoruz burada. Rengini istediğiniz şekilde sütü ekledikçe rengi açılacak. Tam olarak rengini alması için birkaç dakika bekliyoruz. Yine yeşilden ziyade daha soğuk bir mavi olması için biraz bu şekerli vanilin, toplamda 5 gram var burada. Göz kararı gene şekerli vanilin bu tadının da daha güzel olmasını sağlıyor.
Birkaç dakika bu şekilde, şimdiden mavi oldu ama birkaç dakika beklediğinizde tam istediğimiz renge kıvamı alıyor ve içime hazır bir hale geliyor. Biz önceki videomuzda da alkolsüz hazırlamıştık bu içeceği. Bu içeceğe katacağınız ekstra sıvıların beyaz veya şeffaf olması gerekiyor. Herhangi bir renkte olursa bu rengi elde edemiyoruz. Yine aynı şekilde gıda boyası kattığımızda da çok parlak bir mavi elde ederiz. Ancak Luke'un içtiği mavi süt tam da bu renkte. O nedenle gıda boyasındansa bu yöntemi izlemenizi tavsiye ederim. Ancak bu bir içecek tavsiyesi değil, bir gıda tavsiyesi değil. Sadece elimizdeki malzemelerle mavi sütü nasıl elde ederiz en kolay şekilde bunun tavsiyesi. Ancak sağlığa zararlı bir madde yok içerisinde haliyle. Bence rengi oldu <laughs> ve içmeye hazır hale geldi. Oldukça güzel bir tadı var. Eğer hazırlarsanız siz de tadının nasıl olduğunu yorumlara yazarsanız merak ediyoruz biz de. Özellikle Star Wars izleme maratonu yapacağınız zaman filmle birlikte size eşlik edecek bir içecek olarak düşünebilirsiniz. Kullanılan malzemeler ve miktarları aşağıda ama siz hazırlarken yine göz kararı kendiniz ayarlamaya dikkat edin. Çünkü rengi birdenbire çok koyu veya çok açık olabiliyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım siz de hazırlarsınız ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.